5 Eylül 2024 Perşembe gününden hepinize merhaba. Sağlıklı, huzurlu, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Şimdi Ay Terazi burcuna geçti biliyorsunuz dün ve Ay Terazi burcundayken biraz daha sevme ve sevilme enerjisinin yoğun çalıştığı bir tema ön planımızda olur. Terazinin denge bulma isteğiyle aslında ayın da sürekli ruh değişikliği ve içsel anlamdaki gelgitli enerjide olması biraz içsel huzurumuzu korumakta ve bunu çalıştırmakta da zorlanabilecek olduğumuz temalarında aktif olacağını anlatıyor. Dengeyi bulmak için sürekli hayatımızda bir şeyleri dengelemeye çalışmakla ilgili bir enerjinin çalışabilecek olduğunu unutmayalım lütfen. Hukuk, diplomasi, müzik, sanatsal konular biraz daha gündemimizde yer alabilir ve çevresel olarak da bir şeylere daha önem verdiğimiz temalar ve enerjiler de çalışacaktır burada. Düşüncelerimizi söylemekten çekinmeyecek olduğumuz, haksızlık karşısında sessiz kalmayacak olduğumuz, diplomatik, adil, tarafsız, renkli, neşeli, sohbet etmekten hoşlanan, fikirsel anlamda alışveriş içerisinde olmayı da çok keyifli bulacak olduğumuz enerjiler tabii ki çalışacaktır. Aşkla alakalı da sevmenin, duyguların ön plana çıktığı, romantizmin ön plana çıktığı, o yoğun duyguların kendini gösterecek olduğu enerjiler, temalar aktif olacak. Şimdi Ay Terazi burcuna geçti ve Güney Ay düğümüyle de kavuştu. Dünden beri bu kavuşumun aslında etkisindeyiz ve yarın da gene etkisinde olmaya devam edeceğiz. Ayın Güney Ay düğümü ve Venüs'le olan kavuşumu ve otomatikman Venüs Güney Ay düğümü kavuşumunun olması biraz ilişkiler adına zorlu süreçlerinde yaşanıldığı bir sürece girdiğimizi anlatıyor. Şimdi eğer ilişkide zor etkiler altındaysanız ve bu ilişki aslında yürümüyor ama siz bunu yürütmeye çalışıyorsanız sistem bitirecek. Bunu net söyleyeyim. Yani bu görünüm diyor ki zaten kadersel etkilerin yaşanacak olduğu bir döngü bu. Yani kadersel ilişkilerin ve ilişkilerdeki kadersel döngülerin yaşanacak olduğu bir süreçten bahsediyoruz.
Kadersel etkilerin devrede olduğu ve bizim karmik olarak da bazen hayatımızda öyle anlar vardır ki işte bir kişiyi görür görmez içimizde o kişinin varlığını derinliklere kadar hissederiz ve deriz ki ben bunu biliyorum, ben bu kişiyi tanıyorum. Her şeyiyle biliyorum hem de dediğimiz enerjileri çalıştırırız. Uzun zamandır tanıyor gibi hissettiğimiz bu kişilerle karşılaştığımız bu enerjiler. Şimdi bu görünüm kozmik olarak da karmik olarak da gerçekten kadersel etkilerin hayatımıza dokunacak olduğu konuların gündemimizde olacağını anlatıyor. Özellikle iç dünyamızda yer alan sese kulak vermek, aniden karşımıza çıkacak olan konuların, kişilerin aslında hayatımızda karmik bir döngünün, kadersel bir döngünün oyuncuları olduğunu, onların bir rolü olduğunu unutmamak. Olumlu ya da olumsuz. Kayıplar da verebiliriz, kazançlı tarafta da olabiliriz ama bu biraz kayıp enerjisi, onu söyleyeyim. Yani bu çok kazanca geçecek olduğumuz enerjileri de anlatmıyor. O yüzden burada bunun öğretisini almakla alakalı bu enerjileri çalıştırmamız gerektiğine dair güçlü vurgular var. Belki de ayrıldığımız kişi aslında doğru kişiydi. Ama zamanlama yanlıştı. Şimdi bununla alakalı da yüzleşmeler yaşanacak. Ama gitti mi? Gitti. Bitti mi? Bitti. Peki bana öğretisi ne? Burada almam gereken ders neydi? Eğer hikaye henüz tamamlanmamışsa bu kavuşum sayesinde hayat bizi yeniden bir araya da getirebilir. Bunu da unutmayın. Çünkü yarım kalmış hikayelerin de her hikaye de yarım kalmış değildir. Bunu da söyleyeyim. Ama yarım kalan, gerçekten yarım kalan hikayelerin de tamamlanacak olduğunu unutmayalım lütfen. Venüs gerçekten astrolojide hem kendimize verdiğimiz değeri anlatır ama bir ilişkide de kime ne kadar değer verdiğimizi, nasıl değer verdiğimizi, nasıl sevdiğimizi de gösteren bir görünüm olduğu için ayın hem güney ay düğümüyle, Venüs'ün hem güney ay düğümüyle kavuşacak olması ilişkiyi sorgulatacak bize. Yani ilişkide değer görüyor muyum? Mutlu muyum? Bu ilişki doğru mu? Doğru mu yaşanıyor? Tarzında derinsel sorgulamaları da beraberinde getirecek. İlişkimizde sorgulama ve değerlendirme yapmamızla alakalı enerjilerin çok yoğun çalışacak olduğu bir sürece girdiğimizi anlatıyor ve ilişkilerde çıkış yolu bulunamayan durumlarla alakalı da sonlanmalar, evliliklerdeki boşanmaların da tetiklenecek olduğu bir döngüye de girildiğinin altını çizen bir görünümden bahsediyoruz. Yozlaşmış ilişkilerin sorunlarının ayyuka çıkacak olması. Eğer her şeyi denediniz, Ama gene de denediğiniz halde bitmesi gereken bir ilişkiden kurtulamadıysanız ayrılık seçeneğini sistem kendiliğinden çalıştıracaktır. Yürümüyor, olmuyor ama sürekli tutunuyorsun, tutmaya çalışıyorsun inatla. Sistemle inatlaşıyorsun çünkü. Sistem diyor ki bunun burada olmaması gerekiyor. Bunun görevi bitti. Bunun görevi bitti. Bu yapması gerekeni, öğretmesi gerekeni öğretti. Öğrendin ya da öğrenmedin, orası seninle alakalı bir konu. Ama bu kişi görevini tamamladı. Artık çıkması gerekiyor. Sahnesi bitti bunun. Yeni bir sahneye girmesi lazım. Girmesi için de senin bırakman gerekiyor. Bırakmıyorsan o zaman sistem diyor ki ben bunu alırım dediği bir enerji. Ve tabii ki atalardan gelen karmik bağlantıların da göstergesini çalıştıracak özellikle. Bazen önceden helalleşmediğimiz, bitirdiğimiz eski ilişkilerden gelen karmik enerjiler de söz konusu olabilir. Kul hakkından doğan enerjiler, bağlar, öğrenilmesi gereken dersler. Bunlarla alakalı da yüzleşecek olduğumuz derin enerjilerin çalışacak olduğunu unutmayın. Geçmişteki ilişkilerin yeniden gündeme gelmesi ve karmik şifalandırma fırsatı da verecek. O yüzden dönüp bir bakmak lazım. Yaralarımıza, öğretilere, yaşanmışlıklara ve dönüp teşekkür etmek lazım. Tabii burada mutlu olduğunuz şeyler aklınıza gelmeyecek. Tam tersine sizi üzen, sizi yaralayan kişiler ve ilişkiler aklınıza gelecek ama şunu da unutmayın, onlar yaşanmasaydı bugünkü siz olamazdınız. Bugünkü sizin olmanızın altında yatan öğreti onların size yaşattıkları, onların size öğrettikleri. O yüzden hepsine teşekkür ederek bir vedalaşmak, o bağı, o karmik bağı, o enerjisel bağı keserek, o yüklerimizden arınarak ilerlemenin de ne kadar doğru olduğunu da unutmayalım lütfen. Bu enerjiyi de çalıştırmaya özen gösterelim. Tekamülümüz açısından ve bize öğretmek istediği dersler açısından gerçekten bu enerjiyi doğru anlayıp hayatımızda bunu görünür kılmak, bunu aktive etmek adına kullanmamız gerekiyor ki yoksa sonraki ilişkilerimizde ağır aksak, yaralı ve problemli ilişkilere doğru çekiliriz. Neden sürekli problemli ilişkilere çekiliyorum? Çünkü ilk ilişkindeki o problemi yaşadın ve kabule geçmemişsindir, reddetmişsindir. Kişiyi reddetmişsindir, kötü anıyorsundur, beddua bile ediyorsundur. Etmeyeceksin. Çünkü onun bir öğretisi var. Sana ne yaşattıysa yaşattı.
Ama onun bir görevi vardı ve unutmayın, ruhsal alemde o görevi siz veriyorsunuz o insanlara. Biz veriyoruz. O insanlar o görevi üstlenmek istemiyorlar ama biz diyoruz ki ben affediyor olacağım seni. Hiçbir ruh kötü değildir, bunu unutmayın. Onun o kötülüğü yapmasıyla alakalı bir misyonu görevlidir o ruhlar, görevli. Görevlendirilirler bizim tarafımızdan ya da sistem tarafından. Kolektif olarak da böyledir çünkü. Görevlendirilirler. O yüzden bunları çözmek, bunları doğru algılamak, bunlarla alakalı biraz daha farklı bakış açısı içerisinde olmak. Bu farklı bakış açısını, pardon haritayı göremedim, çalıştırırken daha önemli enerjileri çalıştırmak da önemli. Skandallar gündeme gelecektir aşkla alakalı, ilişkilerle alakalı. Yanılgılar, aldanmalar, aldatılmalar, yalan dönen haberler, dedikodular, karmik ödeşmeler, ilişkilerdeki manipülatif enerjiler, çıkarlar, başkalarının hakkında yapılan gereksiz dedikodular, iftiralar gündemde olacaktır. İlişkilerin yaşanabilecek kayıplar verecek olduğu bir enerji. Dediğim gibi temeli sağlam olmayan ilişkilerde bir ayrılık, boşanma, kopuşlar gerçekleşecek ama öğretiyi alıp ilerlemenin bugün ve geçmişte yaşanan tüm ilişkilere dair öğretiyi alıp ilerlemenin ve hem karmik olarak hem kendi tekamül yolumuzda ilerlerken biraz daha farklı ve bilinçli bir bakış açısı içerisinde olmamızın hem karşı tarafa hem kendimize o taşıdığımız negatif enerjilerden ve yüklerden kurtularak ilerlemenin de daha doğru olacak olduğunu da unutmayalım lütfen. Karmik ödeşmeler zamanı ilişkilerde. Peki, bugünlük de benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Lütfen bu videoyu izleyin ve çevrenize izletin. Yorum, beğeni yapmadan geçmeyin. Sevdiklerinizi de kanala davet ederseniz benden mutlusu olmaz. Hepinizi sevgiyle kucakladım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.